6. sınıf madde ve ısı ünitesiyle devam ediyoruz. İlk başta sizinle maddenin tanecikli yapısından bahsedeceğiz. Maddenin tanecikli yapısında maddenin katı, sıvı ve gaz hallerinden bahsedeceğiz. Özelliklerinden bahsedeceğiz. Şimdi görmüş olduğumuz nedir? Katı hali, maddenin katı hali. Gördüğünüz gibi tanecikler arası boşluk nasıl? Çok az. Tanecikler arasındaki boşluklar çok az. Bu yüzden de sıkıştırılamıyorlar. Tanecikler arasında boşluk az olduğu için. Ve tanecikleri titreşim hareketi yapar sadece. Aynı zamanda tanecikler birbiriyle sıkı bir biçimde temas halindedir gördüğünüz gibi. Şimdi de sıvılara geldik. Maddenin sıvı haline. Tanecikler arası boşluk katılara göre daha çoktur ama gazlara göre de daha azdır. Az önce böyle daha bitişik bitişikti katılarda dikkat ederseniz. Şimdi ise biraz daha boşluklar artmış. Yine sıvılar da sıkıştırılamaz kabul edeceğiz. Çok çok az olsa da sıkıştırılabiliyorlar. Fakat biz sıkıştırılamaz kabul ediyoruz. Tanecikleri katılarda sadece titreşim hareketi yapıyordu. Ama burada öteleme ve dönme hareketini de yapıyor aynı zamanda. Hem titreşim hem öteleme hem de dönme hareketi yapacak. Bir de tanecikler birbiriyle yine temas ederler. Ama tabii katılara göre daha az bir şekilde teması vardır. Şimdi de gazlara geldik. Gazlarda ise tanecikler arası boşluk çoktur. Gördüğünüz gibi biraz daha böyle artmış. Dolayısıyla da boşluk çok olduğu için bunlar sıkıştırılabilirler. Yani gazlar sıkıştırılabilirler. Tanecikleri titreşim, öteleme ve dönme hareketi yapıyor. Aynı sıvılardaki gibi. Sadece katılarda titreşim hareketi yapıyordu. Ama sıvı ve gazlarda hem titreşim, hem öteleme hem de dönme hareketi yapıyor. Dikkat ederseniz burada tanecikler bağımsız hareket ederler. Birbirinden bağımsız bir şekilde hareket ediyorlar gazlarda. Evet, şimdi de şırıngayla kitabımızdaki etkinliğimizi yapalım. İçerisine öncelikle hani sıkıştırılabilir, sıkıştırılamaz onları gözlemlemek için katı bir tane düğme attım içerisine. Buradan bastırıyorum. Bakın gördüğünüz gibi gitmiyor. Yani şöyle bastırdığım zaman buradan daha fazla gitmiyor. Yani sıkıştırılamıyorlar. Şimdi içerisine birazcık su alalım. Şöyle su aldım. Su aldığımızda bakalım. Şöyle tabii ucunu tutacağım. Tuttuğum zaman bakıyorum sıkıştırılabiliyor mu? Hayır, sıkıştırılamıyor gördüğünüz gibi. Sıkıştıramıyoruz. Şöyle hop damlattık. Sıkıştıramıyoruz. Bir de şimdi içerisine hava alacağım. Şu anda bir şey yok içerisinde. İçerisine hava alalım bakalım. Hava var şu anda içerisinde. Yine kapatalım. Hava varken bakalım sıkıştırabiliyor muyuz diye bakacağız. Şöyle.
Bakın sıkıştırabiliyorum. Bıraktığım zaman kendi geri gidiyor. Hop basıyorum. Tekrar geri gidiyor. Bu ne demek oluyor? Demek ki sıkıştırabiliyorum demek oluyor. Evet, yoğunlukla devam ediyoruz. Yoğunluğun formülü nedir? D eşittir M bölü V şeklinde söylüyoruz. Yani burada M dediğimiz kütle, yani gram cinsinden olacak. V dediğimiz şey hacim, santimetre küp şeklinde ifade ediyoruz. D dediğimiz şey de yoğunluk, yani gram bölü santimetre küp şeklinde söylüyoruz. Bunu daha çok ben nasıl anlatıyorum? Duygular kalpler ile ifade edilir diyorum. Yani şurada sanki bir kalp varmış gibi söylüyoruz. Hani duyguların D'si, duygular kalplerle ifade edilir. Aynı burası M'ye benziyor. Şurası da V'ye benziyor. Hani bu şekilde de aklınızda tutabilirsiniz. Ya da ben yoğunluğu anlatırken şöyle küçük bir hikaye söylüyorum. Belki o şekilde de aklınızda kalabilir. Burada Yo adında minik bir deve varmış. Yo annesini çok severmiş. Yo'nun annesi de onu çok severmiş. Ve severken de ona hep minik devem, minik devem dermiş. İşte size yoğunluğun formülünü minik deve şeklinde, burada minik deve şeklinde de hatırlayabilirsiniz. Burada bulurken ne yapıyorsunuz? Kütleyi, yoğunluğu ve hacmi bulurken ne yapıyorsunuz? Aynı XTV'de olduğu gibi daha önce anlatmıştım size. XTV'de olduğu gibi neyi bulmak istiyorsanız onu kapatıyorsunuz. Mesela kütleyi bulmak istiyorum. Kapattım kütleyi. O zaman ne yapacağım? Yoğunlukla hacmi çarpacağım. Bu ikisi arasında çarpma işareti var. Eğer hacmi bulmak istiyorsam hacmin üstünü kapatıyorum. Bu ikisi arasında hangi işlem var? Bölme işlemi var. Yani hacmi bulurken kütleyi yoğunluğa bölüyorum. Aynı şekilde yoğunluğu bulmak için yine kapatıyorum üstüne. Hangi işlemi yapacağım? Kütleyi hacme böleceğim. Bu şekilde yoğunluğu bulabiliyorum. Ya da buradan ben karıştırmam, şu işlemden de yaparım öğretmenim derseniz bu şekilde de çözebilirsiniz. Şimdi yoğunluklarla ilgili sorular çözelim birazcık sizinle. Şurada birinci sorumuzda diyor ki şekildeki grafiğe göre X, Y ve Z maddelerinin yoğunluklarını hesaplayınız. Yoğunluğu hesaplarken nasıl yapıyorduk? Hemen formülüm minik deve. Minik deveyi öncelikle bir yazıyorum. Minik deve. Peki burada ne verilmiş? Kütle verilmiş, yani M verilmiş. Bir de hacim verilmiş, yani V verilmiş. Şimdi yoğunluğu bulmak istiyorum zaten. Yoğunluğu bulurken ne yapıyorduk? Kapatıyorduk. Yani ne yapacağım? Kütleyi hacme böleceğim. Önce X'in yoğunluğunu bulalım. X'in yoğunluğunu bulmak için bakıyorum kütlesi kaçmış. X bu olduğuna göre kütlesi bakın gördüğünüz gibi kaç? 60. Burada kütle olduğu için 60.
60 yazdım. Peki X'in hacmi kaçtır? Hop, geldim hacim yerine. Hacim yeri burası çünkü 10. 10'muş. 60'ı 10'a bölersem kaç çıkar? 6. Yani 6 gram bölü santimetre küp imiş X'in yoğunluğu. Y'ninkine gelelim. Y'ninkini nasıl bulacağız? Y'ninkinde de yine bakın şurada Y'nin çizgisi. Kütlesi kaçmış? Hemen bakıyorum. Hop, kütlenin olduğu yere geldim. 40. Hemen 40'ı yazdım. Bölü diyorum. Peki Y'nin hacmi ne kadarmış? Şuraya geldim. Hop, burası da 20. Yani 40'ı 20'ye böleceğim. Kaç çıkar? 2 gram bölü santimetre küp. Bu birime her zaman bunu yazın. Geldik Z'ye. Z'yi de hemen şuraya yazı vereyim. Z'nin yoğunluğu kaçtır? Z'nin yoğunluğu ise yine baktım çizgi burası. Z'nin kütlesi kaç? 20. Peki Z'nin hacmi kaç? Hop 20. 20'yi 20'ye bölersem de 1 gram bölü santimetre küp olarak bulmuş oluyorum. Yoğunluklarını hesaplayınız demiş. Bu şekilde hesaplamış oluyorum. Eğer sıralayınız deseydi demek ki en büyük X olacaktı. Şuraya yazalım. En büyük X olacaktı. Sonra Y'yi bulduk 2 olarak. 2. Sonra da Z olmuş olacaktı. Zaten şöyle bir grafik varsa, yani şöyle çizim varsa o zaman kütle hacim yazıyorsa, burada kütle burada hacim yazıyorsa kütleye en yakın olanın yoğunluğu da büyük olur. Bu da pratik bir bilgidir. Bunu da direkt hesaplama yapmadan bu şekilde de bulabilirsiniz. Geldik ikinci soruya. Diyor ki birbirine karışmayan A, B ve C sıvılarının yoğunluklarını karşılaştırınız. Şimdi yoğunlukları karşılaştırmamızı istiyor bizden. Yoğunluğu büyük olan ne oluyordu? Yoğunluğu büyük olan alta çöküyordu. Yoğunluğu küçük olan da üst tarafa çıkıyordu. Zeytinyağı gibi üste çıkma deyimi buradan geliyordu zaten. Yani burada zeytinyağı küçük olduğu için yoğunluğu üst tarafta duruyor. Sizler de ne yaparsınız? Mesela küçük kardeşleriniz varsa alırsınız kucağınıza, yukarı kaldırırsınız. Hatta omuzlarınıza oturturursunuz. Ama küçük olduğu için yaparsınız. Büyük birisini yapamazsınız. Buradan da akılda kalabilir. Büyük olan altta olacak. Yani A'nın yoğunluğu büyük. Sonra hangisi? B'nin yoğunluğu. En küçük olan da C'nin yoğunluğu en küçük olacak. Bu büyükten küçüğe, hani küçükten yazarsak şu şekilde de yazabilirsiniz. C en küçük, sonra B küçük, sonra da A küçüktür şeklinde yapabilirsiniz. Hani bunu matematikte nasıl yapıyorduk? Şöyle büyüktür, böyle de küçüktür gibi yapıyorduk. Yani A büyüktür B'den, B büyüktür C'den. Tam tersi C küçüktür B'den, B küçüktür A'dan şeklinde yapabilirsiniz. İkisi de olur. Şıklarda zaten ikisinden biri olur.
Tabii şu işaretler önemli. Başka bir soruya geldik şimdi de. Üçüncü sorumuzu da yapalım. Şekilde içinde 50 santimetre küp su bulunan kaba 150 gram ağırlığında taş atılıyor demiş. Taş atılmış, su seviyesi 100 santimetre küpe çıkıyor. Buna göre taşın yoğunluğu nedir? Hemen ne yapacağım yine? Yoğunluğu bulmak için hemen formülümü yazıyorum. Minik deve. Minik deve. Peki burada benim yoğunluğu bulmak istediğime göre kütle ve hacmi bilmem lazım. Kütle ne burada? Bakın gram dediğine göre kütlemiz 150. O zaman hemen 150'yi yazıyorum buraya. Ne yapacağım? Böleceğim. Hacmi bulmam lazım. Şu taşın hacmi lazım bana. Nasıl bulacağım? Taşın hacmini vermemiş. Ama bana neyi vermiş? Böyle bir suyu vermiş. Suyun hacmini vermiş. Sonra suya taşı atmışım. İkisinin birlikte ne kadar yer kapladığına bakmışız. Oradan bulabilirim o zaman. Şimdi boşken 100 santimetre küpmüş. Taşı atınca 150 santimetre küp olmuş. Taşmış yukarıya doğru biraz. Bu ne anlama geliyor? Demek ki taşın hacmi ne kadarmış? 150'den 100'ü çıkarırsam 50 santimetre küp taşın hacmiymiş. O zaman burada taşın hacmini de bulduğuma göre yani 50 yazıyorum. 150'yi 50'ye bölersem 3 gram bölü santimetre küp demek ki taşın yoğunluğuymuş derim. Taşın yoğunluğu 3 gram bölü santimetre küp olarak buluyoruz.